Merhaba, bugün size küpe çiçeğini anlatmak istiyorum. Çok zarif, çok narin bir bitki, çok hoş çiçekler açan muhteşem bir çiçek, çok güzel. Ee, oldukça da popüler bir bitki. Amerika, Yeni Zelanda'dan geliyor orijinal olarak. Bunun anlamı da yarı tropikal bir bitki. Ee, bu tarz yarı tropikal bitkiler esasında tam tropikal bitkilere göre biraz daha kolay, e, bakımları biraz daha basit. O yüzden, e, küpe çiçeğinin bakımı da, e, diğer tam tropikal bitkilere göre biraz daha kolay. Şimdi önce saksı, bu kez plastik saksı demiyorum çünkü küpe çiçeğinde özellikle toprak saksı tavsiye ediliyor. Toprak saksıya dikmeye çalışın ya da şu şekilde asılan saksılara da dikebilirsiniz. Hani porselenleri falan hiç zaten bahsetmiyorum bile. Dediğim gibi mutlaka, e, toprak saksı çok güzel büyük gelişmesine sebep olacaktır.
Toprak, e, evet önemli. E, ilk özellikle saksı değiştirirken ya da yeni aldığınızda, e, mutlaka güzel ve güzel, yeni bir toprak satın almaya çalışın ya da yeni bir toprağa ekmeye çalışın. Ve bu toprağı da eğer, e, normal bir hayvan gübresiyle karıştırırsanız, bu tavuk gübresi olabilir, güvercin gübresi olabilir, birçok çe-, gübre çeşidi var. Onlarla karıştırırsanız çok güzel bir sonuç alabilirsiniz. Ben solucan gübresiyle karıştırıyorum her defasında yeni ektiğimde. İçine de birkaç tane solucan atıyorum. Bütün problemlerimden kurtuluyorum. Ee, bu zaten esasında bu bitki, e, bahardan itibaren gübre isteyen bir bitki. Böyle bol çiçekler açan bütün bitkiler esasında bahardan itibaren bol bol gübrelemek gerekiyor onları. Ve özellikle de nitrojen eksikliği gözüküyor yine toprağında. Ee, kahve gübresi kullanabilirsiniz eğer elinizde hazır gübreniz yoksa. Ee, yine, ee, daha önceki videolarımda yaptığım bir nitrojen gübrem var. Onu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu tarz ev yapımı gübrelerin hiçbirisi mucizeler yaratmıyor tabii ki. E, bunlar hep geçici çözümler. Normalde, e, güzel bir toprak, e, her zaman için en kesin çözüm. Şahane bir toprağınız, organik bir toprak hele satın alırsanız, içine de bir miktar gübre karıştırırsanız bir daha artık hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor çiçek için. Onun dışındaki çözümler hep aslında geçici çözümler oluyor. Dediğim gibi yeni bir toprak ki ben kendi yaptığım mutfak artıklarından yaptığım toprağı kullanıyorum ve çok güzel çiçekler açıyor. E, gübreyle de karıştırdıktan sonra ondan sonra onu güzel bir yere koyabilirsiniz. Özellikle de bahardan itibaren tabii ki güneş istiyor bu çiçek. Çiçekler açabilmesi için güneşe ihtiyacı var. E, bol güneşli bir yere koyabilirsiniz. E, normalde işte on ile yirmi yedi derece arası deniyor ama, e, normalde tam tropikal bitkiler otuz beş kırka kadar dayanıyor. Bu da yarı tropikal olduğu için otuz beşe kadar dayanabilir. Dışarıdaki sıcaklıklar otuzun otuz iki otuz üçün üzerine hatta çıktığında, e, daha gölge bir yere almanız gerekiyor. Ee, yine kış geldiğinde daha, e, korunaklı yerlere almanız gerekiyor. İçeri koymanız gerekiyor hatta. E, dışarıda eğer ba-, kapalı balkonunuz varsa bile donabilir. O yüzden, e, kış geldiğinde mutlaka içeri almakta fayda var. Bu çiçek kış uykusuna yatan bitkilerden üstelik de. E, şimdi bazı çiçekler kış uykusuna hafif yatıyorlar. Şimdi, e, küpe çiçeği kış uykusuna çok derin olarak yatıyor. Bu da şu demek, eğer çiçeğiniz kışın ölmüş gibi görünüyorsa aldanmayın. Aslında o ölmemiştir. E, çok derin bir uykudadır. E, hemen öldü diye atmayın. Onu bekletin. Bahar geldiğinde eğer böyle bir, e, dışarı çıkartırsanız, biraz toprak eklerseniz, biraz güneş gösterip sularsanız hemen kendine gelecektir.
Zaten kışın hiç bakım yapmanıza gerek yok. Özellikle böyle derin uykuda olan çiçeklere çok az sulamanız gerekiyor. Hiç sulamasanız da olur. E, gübre zaten koymuyoruz, toprak değişimi yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz kışın. E, sadece serin bir odada onu kendi haline bırakıyoruz. Biraz ışık görmesi yeterlidir. Çok fazla karanlıkta da kalmasın. Ee, bahardan itibaren her işleme başlıyoruz. Bahardan itibaren işte saksı değişimi yapabilirsiniz. Daha böyle büyük bir saksıya koyabilirsiniz. E, altında saksının mutlaka bol drenaj deliği olması gerekiyor. Eğer yeterli değilse siz kendiniz açın. Ondan sonra saksı değişimi, toprak değişimi yapabilirsiniz. Güzel de bir gübre koyarsanız ondan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, bol ışıklı bir yerde şahane çiçekler açmaya başlayacaktır. Yine bu çiçek çok e, ilginç bir özelliği var. Akvaryum suyundan çok hoşlanıyor. Ee, eğer tanıdığınız ya da kendi evinizde akvaryum varsa sularını sakın ziyan etmeyin. Çiçekler için oldukça faydalı. Özellikle de küpe çiçeği akvaryum suyundan çok hoşlanıyor. Ee, yine akvaryumcular bazen bu suları satıyorlar e, ya da isterseniz veriyorlar. E, o suyu da kullanabilirsiniz. Ama bunun hiçbirisini yapamıyorsanız e, ama evinizde kediniz ve köpeğiniz yoksa e, balık yaptığınız günlerde balığın yıkadığınız o suyunu atmayıp işte küpe çiçeğinde kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi mutlaka evinizde kediniz ve köpeğiniz yoksa bunu kullanabilirsiniz. Aksi takdirde kedi ve köpeklerin bu su dikkatini çekecektir ya da bu koku dikkatini çekecektir. Hemen gelip toprağa eşelemeye başlayacaklardır. O yüzden buna dikkat etmekte sanırım fayda var. Eğer böyle bir çiçek üzerinde çok fazla çiçeği varsa, çok fazla yaprağı varsa, özellikle de çiçekleri beyaz ve sarı değil de daha böyle kırmızı ve parlak renklerdeyse bu tarz çiçeklerin güneşe olan ihtiyaçları diğer çiçeklere göre daha fazla. O yüzden bu çiçekler daha fazla güneş istiyorlar. Ee, dediğim gibi normal dışarıda doğal olan olarak doğal güneş ışıkları bunlara çok fazla zarar vermiyor ama camın arkasındaki güneş ışıkları tabii ki zarar veriyor. Daha fazla yakıcı oluyor o çiçek, o ışıklar. O yüzden eğer camın arkasındaysa tabii dikkat etmekte fayda var ama normalde dışarıya çıkartırsanız, işte balkona, bahçeye ya da cam kenarlarına çıkartırsanız şahane bir şekilde muhteşem çiçekler açmaya devam edeceklerdir. Böyle çok büyük özellikleri olan bir çiçek değil esasında. Dediğim gibi eğer çiçeğiniz bozuluyorsa kışın kış uykusundadır. Onun için fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Ama yazın eğer yeterince çiçek açmıyorsa o zaman belki dediğim gibi bahardan itibaren e, gübrelemeniz gerekiyor. He, hele eğer e, toprak değişimi, saksı değişimi yapmıyorsanız o zaman böyle üzerini toprağın en üstteki tabakayı şöyle bir kazıyarak üzerine belki biraz toprak ilave etmeniz gerekebilir. Ee, ve üzerine de bir miktar gübre koyarsanız hemen açmaya başlayacaktır. Eğer e, sallama çayı içiyorsanız o çay poşetlerini içtikten sonra ve Norm, tabii soğuduktan sonra o çay poşetlerini getirip toprağın üzerine koyabilirsiniz. Bir süre onlar, e, o içindeki, e, çayın içindeki o maddeler toprağı bir miktar besleyeceklerdir. Ama tabii bunu böyle çok sık yapmayın. Yani arada bir yapın. E, ve birkaç saat sonra o poşetleri alıp atın. Hani üzerinde de çok fazla kalmasına gerek yok. Sulama küpe çiçeği için oldukça önemli. Kesinlikle fazla suyu kaldıramıyor. Zaten bu güzel çiçeklerin, yani bu tarz minik yapraklı, minik çiçekler açan çiçeklerin kökleri de o kadar zarif oluyor, o kadar minik oluyor. O yüzden de çok hızlı bir şekilde çürüyor bu kökler. E, fazla sulamayı kesinlikle kaldıramıyorlar. Ama küpe çiçeği bol da su istiyor. Bol su istiyor ama fazla su istemiyor. Yani hemen suyu dökeceksiniz, suyun fazlası alttan akacak. E, bol bol toprak nemli kalacak. Ona dikkat etmekte fayda var. Yine yarı tropikal bir bitki olduğu için yapraklarına fıs fıs yapmanız gerekiyor. Yani yapraklarını nemlendirmeniz gerekiyor. Şimdi yazın haftada iki üç kez sulayabilirsiniz. Yine haftada bir günde yapraklarına fıs fıs yapabilirsiniz. Bu yapraklarına su püskürtmenin birçok biliyorsunuz faydası var. Zararlı hastalıkları uzaklaştırıyor. İşte o birçok zararlı böceklerden korunuyor bitki yapraklarına su sıktığınız zaman. Hem de çiçeğinizi çok güzel bir şekilde nemlendirmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bol bol su da isteyen bir bitki aynı zamanda. E, yağmur suyunuz varsa tabii ki yağmur suyuyla muhteşem olur. Yağmur suları bitkileri çok güzel büyütüp geliştiriyor, güzelleştiriyor. Bol bol çiçekler açmasına sebep oluyor. E, umarım Mesaret Hanım'ın ve Ayşegül Hanım'ın sorularına cevap verebilmişimdir. Ama hala sorularınız olursa mutlaka yazın, cevaplamak isterim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.